Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Yine mutfaktasınız. <laughs> Mutfağımdan vlogumu açıyorum bugün yine. Çünkü bugün Hadi. Arabaya koştum geldim. Hemen saçım ne hale girmiş. Benim arabamın bagaj kapıları şöyle açılıyor. Yani normalde üstü açılır ya, benimki böyle açılıyor. Yani düğmeye basınca, Kadir biraz önce düğmeye bastı, kapılar açıldı. Allah'tan arabamın arkasında araba yoktu. Arabamın arkasında araba olursa, kapılar açılırsa arkadaki arabaya çarpabilir. Ama Allah'tan öyle bir şey yoktu. Gittim hemen anahtarı aldım ve geldim Kadir'den. Şimdi ne yapacağımı size anlatayım. Ay nefes nefese kaldım ya. Bir de spor yapıyorum sözde. Neyse. Bugün günlerden çarşamba. Ben çalıştım. Saat şu anda 11.30'a geliyor. Biz de çocuklarla hazırlandık. Biliyorsunuz Lina hastaydı evde. Bugün de evde. Yarın okula gidecek. Pazara gidelim dedim. Balık alalım. Biraz omega 3 almış oluruz. Şimdi çocukların ayakkabılarını giydireceğim. Birlikte pazara gideceğiz. Zaten bir kere sizin için orayı çekmiştim. Görmüştünüz. Burada küçük bir pazar var. Balık pazarı. Balık falan alırız. Sonra tekrardan eve geliriz ve Kadir ayakkabılarını <laughs> giyecekmiş. Şimdi onları giydireyim, hazırlayayım ve yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi pazara geldik. Yani park ettik arabayı. Şimdi pazara doğru yürüyoruz. Kadir burada, Lina da burada. Şansımıza çok kalabalık değildi. Hemen park yeri bulduk. Efendim? Kadir'cim? Balık. O ne? Tamam. Aa, evet, Albert Heijn anneciğim. Gel anneciğim. Şimdi bir balığımızı alalım. Lina patates kızartması da istiyor. Biliyorsunuz Hollanda'da çok meşhurdur. Şimdi onlardan alalım. Evimize gidip yiyelim. Kadir de bir şey anlatıyor ama gerçekten anlamıyorum ne anlattığını. Bakalım. Hadi git bak. Hadi ya yok. Bak.
Met remoulade saus en knoflooksaus. Knoflooksaus meenemen.
Niet daar. Bak kijk dan. Interessant hè? Niet of niet zo dichtbij. Bakın.
Ja, maar veel.
Evet, biz balıklarımızı aldık. Ve şimdi bir de kurabiye mi oluyor? Bir şey aldım işte. Kurabiye gibi bir şey aldım. Çayın yanında çok güzel oluyor diye. Yulaflı kurabiye. Gerçekten tadı muhteşem. Ondan aldım iki tane de. Şimdi de eve gidip bunları afiyetle yiyeceğiz. Biz şimdi eve geldik. Lina'ya böyle bir tabak hazırladım. Ama Lina'nın ağzı çok ağrıdığı için ilaç da sürdüm. İnşallah şimdi yiyebilir. Tamam anneciğim. Kadir'i de böyle yaptık. Lina'nın gerçekten diş etleri o kadar kötü olmuş ki bir işte o uyuşturucu ilacı sürdüm. İnşallah şimdi yiyebilir çünkü gerçekten çok aç, kaç gündür yemek yiyemiyor kız. Gerçekten çok üzülüyorum. Yarın tekrar dişçiye gideceğiz. Randevumuz var ama inşallah şimdi bir şeyler yiyebilir. Tamam anneciğim. Hadi yemeğe dene. Şimdi biz de bir şeyler yiyelim arkadaşlar. Sonra bakalım ne yapacağız. Şimdi ben mutfağı toplarken Kadir ne yapmış size onu göstermek istiyorum. Bu Kadir ben mutfaktayken çaktırmadan çekmeceden diş çöplerini almış ve hepsini buraya.
Ne yapıyor?
Lina yapmıyor, sen yapmışsın. Bu çocuk gerçekten inanılmaz. Gerçekten. Ve size Lina'nın yaptığı evi gösterelim mi? Lina Legolarla, böyle büyük Legolarla oynamayı çok seviyor. Ve burada bir ne yaptın Lina? Uçak var. Başka? Ev yaptın. Sen onları mı topluyorsun şimdi? Kadir'in döktüğü şeyleri Lina topluyor. Neyse arkadaşlar, benim bir paketim geldi. Size hemen onu göstermek istiyorum. Zara'dan birkaç şey sipariş vermiştim. Aslında fazla bir şey vermedim. Hanemden de verdim de H&M, Türkçe'de öyle diyorlar galiba. Oradan da sipariş verdim ama o daha henüz gelmedi maalesef. Kadir'le Lina'ya birkaç tane tişört sipariş verdim. Çünkü gerçekten fazla bir şeyleri yoktu. Aslında fazla bir şey almayacağım çünkü biliyorsunuz Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'den alabilirim. Daha iyi, daha uygun. Ve zaten bu yaz giydiklerini genellikle bir dahaki yaz giymiyorlar. Böyle burada hanem Zara paketim var. Hemen size kamerayı şuraya bir yere koyayım. Hemen size göstereyim neler aldıklarımı.
Evet, çocuklar da geldiğine göre gösterebilirim. Burada aslında daha çok kendime böyle basic şeyler aldım. Böyle basic bir tişört aldım. Gördüğünüz gibi hepsini
Ama benim. Ama benim.
çok büyük beden aldım. Large almışım. Çünkü böyle salaş oturmasını çok seviyorum.
Ama benim bu. Ama benim bu.
Hele yazın o sıcakta <laughs> Kadir diyor ki bu benim, bu benim. Giymesini çok seviyorum. Böyle bir mavi renkte aldım.
Bak bak bak.
Tabii ki olmazsa olmaz. Pembe rengi. Bak görüyorsunuz burada da giydim böyle normal basit bir tişörtlerde. Bu rengini de aldım. Çok hoşuma gitti.
Yok mu helpen?
Bir dakika anneciğim, bir dakika. Bir dakika.
Nee, help.
Tamam dur, göstereceğim. Bir de kendime böyle bir pantolon aldım. Olacak mı bilmiyorum. Ama denemek istiyorum birazdan. Krem rengini aldım ve aynı pantolonun, bu nasıl bir fiyattır ya? Ben anlamadım. Böyle bir beyazını da aldım. Bu pantolonlar 30 euro.
Yağmur yağdı.
Tişörtler 10 euro. Ve bu da Lina'ya tişört. Annesiyle gibi aynı renkte yeşil böyle bir yazın kombin yaparız kızımla.
Burası ne? Burası ne?
Dur bir dakika anneciğim. Ha, bir de böyle siyah rengini almıştım bu tişörtün. Gerçekten böyle yazın onları giymek çok rahat oluyor. Erzincan'a gideceğim. Erzincan'da bahçe böyle her yer yeşillik falan. O yüzden öyle şeyleri orada giymek çok hoşuma gidiyor, rahat. Bir de Lina'ya böyle tişört aldık. Göster. Böyle lila renkte. Bu da çok güzel.
Ben
Bir de onu da göster Lina. Dur, o senin değil.
benim.
Dur, dur. Kadir de sabırsızlanıyor. Göster. Bakın bir de böyle beyaz böyle zıbın gibi. Onun Türkçesini bilmiyorum. Bir dakika anneciğim. Mesela etek falan giydiğinde hani içine koyduğumu çok güzel olur. Annem bir dakika. Kadir'le alışveriş göstermek çok zor işte. Anneciğim sen de bir dakika
Ama
kameranın önünden çekil bir. Tamam. Denemek mi istiyorsun? Tamam, deneyebilirsin. Bakın bir de Kadir'e de böyle tişört aldım. Bir de böyle kısa pantolonu var. Bak Kadir, senin bu.
Ya.
Tamam mı? Türkiye'de giyersin havalar sıcak olunca. Çünkü malum burada dışarıda şu anda yağmur yağıyor. Bunları görünce diyorum ki ay bu soğukta bunları nasıl giyecek çocuklar? Ama ısınacak tabii, Türkiye'de gideceğiz inşallah. Bir de böyle bir tişört aldım Kadir'e. Ve bir tane daha tişört aldım.
Dedin altına da.
Çok güzel rengi yok mu ya? Çok seviyorum.
Dedin altına.
Bu tişört 6 euroymuş mesela. Bu da 6 euro. Böyle altlı üstlü takımı gösterdiğim 13 euroymuş. Lina'nın tişörtleri de mesela bu zıbınlı olan, yine bunda da ilginç bir fiyat yazıyor. Nerenin fiyatı bilmiyorum ama 50 yazıyor ama bu galiba 12 euro falandı bu. Öbür tişörtü de yine onda da garip bir fiyat yazıyor. Bakın onda da Böyle ama bu da galiba 10 euro civarında olması lazım. Bir daha fazla vermem. Bir kere giyiyorlar zaten. İşte böyle arkadaşlar. Kadir şurada merdiven, ah buradaymış. Yukarıya çıkıyor sandım. Hayır, onu bırakır mısın? Şimdi ben de şu üstümü bir deneyeyim bakayım olacak mı, olmasa geri göndermek zorundayım. Gel göster. Lina tabii ki hemen tişörtünü giydi. Hemen onu da gösterelim de ondan sonra birazdan görüşürüz sizinle yine.
Ben de
Bakın böyle tişörtünü giydi. Kolları böyle fırfırlı.
Ben de eve gideceğim.
Sen giyme.
Gideceğim.
Yine hala hasta olduğu için arkadaşlar böyle biraz sıcak, halsiz. Hadi iyileş, yarın okula gitmen lazım. Yarın anne işe gidecek. Tişörtün de çok güzelmiş. Beğendin mi? Wat zeg je dan?
Danke ben.
Oo, aşkım yanım. Kapattım ama bunu göstermem lazım tabii ki. Ya bu çocuklar böyle hep. Kadir.
Wacht auf de
Je nieuwe broek heb ik niet mama. Çıkartma. Sizin çocuklarınız da böyle mi? Çok merak ediyorum gerçekten. Neyse. Neyse ben de bir deneyeyim arkadaşlar. Sonra yine görüşürüz. Evet. Çatıya çıktım. Şimdi size en iyi arkadaşımı göstereceğim. Bu sıralar benim en iyi arkadaşım olur kendileri. Bu alet. Çünkü biliyorsunuz spor yapıyorum. Spora başladım. O yüzden şimdi spor yapacağım. Çocuklar aşağıda babasıyla birlikte. Ben saçımı topladım. Spor kıyafetlerimi giydim. Şimdi çatıya çıktım. Spor yapacağım arkadaşlar. Ve burada da hemen vlogumu kapatmak istiyorum. Çünkü birazdan işim bittikten sonra çocukları falan yatıracağım. Yine vlogumu kapatmayı unutmak istemiyorum. O yüzden şimdiden kapatmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun ve bir sonraki vlogda görüşürüz.